Efendim Semracığım.
Ben burada Yurdanur Hanım'ı suçluyorum çünkü Nurgül'ü iyi yetiştirememiş. <clears throat> Kızını neticede bir el kapısına gönderiyor. Nurgül de burada zaten koca değil kendisine.
Bir kere annemle bu şekilde konuşma sen.
Diyor ki bir dakika çok duyulmadı.
Öyle bir şey yok.
Yurdanur Hanım seni suçluyor.
Duyulmasın bence de.
Diyor ki bence güzel ve doğru yetiştirememiş kızını.
Yanlış konuşuyor. Ben iyi yetiştirmişim kızımı. Hakkını arıyor. Kötü mü? Senin kızın gitsin de izlesin bakayım. Hakkını arıyor. Hiç kötü yetiştirmedim.
Ama peki kızına neden demiyorsun ki kızım kocana öyle davranma?
Güzel, merhametli. Onlar ikisi bir yaşa gelmiş, o birbirlerine nasıl birbirlerine davranacaklarını ben mi öğreteceğim onlara? Ben onlara çocukluğu öğrettim. Bu yaşta kendi kendilerini idare edecek. Ben mi edeceğim onları?
Diyor ki tabii ki hakkını arasın, kendini mi ezdirsin diyor Yurdanur Hanım.
Doğru.
Efendim Tülay.
Ben Nurgül'e bir şey söylemek istiyorum. Hep diyorsun ya ben fedakarlık yapıyorum, ben fedakarlık yapıyorum. O zaman şimdi o birikmiş paranla da bence bir ev al. Birlikte daha mutlu yaşarsınız. Kira derdiniz olmaz. Emre ile birlikte yaşayın o zaman. Nazlı Hanım'dan da kurtulmuş olursun. Böyle bir fedakarlık yap Nurgül. Hep ben fedakarlık yapıyorum diyorsun ya.
Hazır evim var. Buyurun geçip oturalım o zaman. Hazır evim var benim, satılmamış var. Gelsin otursun.
Ama kirada oturuyorsunuz.
Teklif ettik. Hayır, benim kendi evim var. Ayrıyetten yine var. Teklif ettik, kabul etti mi? Etmez ki. Emre onu kabul edecek bir adam değil ki. Olmadı.
O zaman bu adamı bak, onu bile kabul etmiyor bu adam.
Etmedi ki, etmez yani. Hazır evim var benim Yeni Bosna'da. Gel oturalım, oturalım dedim. Kendi kabul etmedi adam.
Nurgül gerçekten çok çelişkili konuşuyorsun.
Etmez yani.
Emre'yi yerin dibine sokmak için olmadık şeyler söylüyorsun. Yani adam evini bile kabul etmiyor senin. Hep kendinden fedakarlık yapıyor. Hala diyorsun ki ben fedakarlık yapıyorum.
Ya kendisinin evi değil ya. Annesinin evi. Kadıncağız da oradan kirasıyla geçinip giden bir kadın. Şimdi yani ben Nurgül'ün evi vardı, farklıydı değil. Annesinin evi o. Kendi annesinin evi. Ben nasıl geçeceğim onun annesinin? Yani bir o geçim kaynağı orası var. Onu alıyor, kadın onunla aileni geçindiriyor. Anne kusura bakma kiracını çıkart da ben burada mı oturayım diyeyim yani.
Oturmaz.
Evet Ayşe. Ne oldu?
Ya Seda Hanım, Emre o kadar abartıyor ki sürekli mağdur oynuyor.
Ne abarttı şimdi bu çocuk sende ya?
Şimdi değil.
İki gündür abartıyor abartıyor deyip duruyorsun.
Şu anda doğru söyledi. Daha önce konuşmalarında sürekli mağdur oynuyor. Eski yaşlı da eski yaşlı da çocuğu olduğunu biliyordun Emre. Çocuğu için irtibat kurmak zorunda. Ayrıca gizli konuştu diyorsun. Gizli konuşsa sana söyler mi burada herkesin içinde?
İyi de abi yalvardık ya.
Gizli konuşmuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben Nurgül'ün kızdığı şeyleri o kadar çok iyi biliyorum ki 6 senem geçmiş benim bu kadınla.
Neye kızdı? Söyle.
Her şeyini biliyorum abla.
Söyle tamam.
Neye kızar, bakışıyla ne anlatır bana.
Ne söyle.
Her şeyi biliyorum yani.
Ve
Gözlerinden anlıyorum.
kızınca böyle öyle de vallahi bak kızınca yapıyorum.
Ya şey yapıyor, ironi yapıyor, ironi.
Ya ben de şunu demek istiyorum.
Kızınca yapıyorum ben.
Abla ben onun kızdığı şeyleri biliyorum ya. O da benim kızdığım, nefret ettiğim şeyleri biliyor.
Ha, bile bile birbirinizin damarına mı basıyorsunuz?
Neden bunu? Ya bunu neden bize yapıyorsun ya? Hem aşkımızı zedeliyoruz, hem birbirimizden nefret ediyoruz. Ya tek sebep bu. Ne istiyorsan yapayım sana.
Bir dakika, bir dakika, sen benden nefret mi ediyorsun?
Emre de yapıyor aynı şey, sen de yapıyorsun aynı şeyi. İkide bir çaycı diyorsun. Bu ne?
Abi
Sen de eziyorsun, ezmiyorum deme. Sen yaptıklarını görmüyorsun Emre.
O
Hep Nurgül yanlış anlaşılıyor.
Ha?
Sen de Nurgül'ü eziyorsun lütfen.
yaptığı için karşılığını
Ha?
Hayır hayır eziyorsun.
alıyor.
benim başarıma laf söylediği için söyledim. Benim yaptığım başarıma.
Ayşe çıldır. Sonunda çıldırdık. <laughs> Ne oldu Ayşe?
Senin başarını evet çok güzel başarı. Takdir ediyorum Guinness Rekorlar kitabına girmeyi ama Nurgül'ün sayesinde öğrendik.
Tamam o değil abla. O da bana laf söylemesin.
Bilmiyorduk. Biz seni
Ha?
Ya.
tanımıyorduk. Nurgül'ün sayesinde öğrendik. Doğru diyor Nurgül.
Ablacığım hayatta öyle bir şey var ki bir başarı diyoruz ya. Benim için başarı kişinin kendi kişiliğidir. Ya benim kendime ait bir şey bu.
Emre'nin mesleğiyle ilgili katıldığı bir televizyon programı.
Millet...
Ses yok, böyle izliyoruz. Orada ne yapıyorsun Emre? Sen anlat. Anlat Emre.
Orada rahmetli Orhan Kural var, profesör.
Ha.
Orada
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet.
Bülent Sertaş var, Sibel Çakı var. Diğer hanımefendinin ismini unuttum. Orada Photoshop yapıyorum onları.
Heh.
Ya daha doğrusu fotoğraf düzenliyorum. Onu öyle bir düzelteyim.
Evet.
Bazı kelimeler kullanılmıyor. Orada düzeltiyorum. Onları değişik figürler yapıyorum. Saniyede. Hemen çekip 10 saniyede yapıyorum, gösteriyorum. Böyle değişik değişik fotoğraflar yapıyorum. Ve bunu normalde bir fotoğrafı insanlar bir saatte
Kaç senesinde sen Guinness'e girdin?
2011 falan. O bakın burada var.
Ha.
Bakın burada var abi. Teşekkür ederim koyduğunuz için. Burada nasıl kullandığım belli zaten klavyeyi.
Parmağı gözükmüyor. Evet.
Evet, burada kendileri de görebilir. Herkes görebilir yani. Senelerce uğraştım. Yıllarca emek verdim.
Evet.
Bir fotoğrafı 15 saniyede benden daha hızlı fotoğraf düzenleme konusunda yapan yok. Bu kadar.
Ben yapıyorum. Programlar var. 3 saniye.
<laughs>
Kendimi bebek yapıyorum hemen. 3 senede. Yeni Guinness adayı benim. 3 saniyede kendimi bebekler gibi yapıyorum vallahi.
Burada
Oh! Siz de yapın. Öyle programlar var. Kendinizi güzel hissetmek istediğiniz zaman basın o programı, 3 saniye bile sürmüyor. Ama o el emeğiyle tabii, şaka yapıyorum.
da sevgili Acun Bey'i David Beckham'la kafasını değiştirip
Ben Acun'u yaptım mesela, 20 yaşına döndürdüm onu. Patronumu, eski patronumu. Bir yaptım. Evet, 20 yaşında oldu. Morali yerine geldi. <laughs> Evet.
15 saniyede Acun Bey'in David Beckham'la fotoğrafını zaten burada montajladığımı görüyorsunuz. Bak şu kadar yetenekleştim artık. Ekranı kapatıyorum. Siz bana ne söylüyorsanız burada da deneyim yaparım yani. Arkamı değiştir, kafamı değiştir. Ekran kapalı görmeden burada yaparım yani.
Şimdi ne?
Ben bu kadar başarıya ulaşmış bir adamken şunu söylemeyin <laughs> ne oldu şimdi?
Ne oldu? Ne oldu? Tamam, ne oldu şimdi? Şimdi ne oldu?
Ne oldu? Şimdi ben bunun için emek ettim. Bu kadar yıllarca uğraştım.
Niye bıraktın?
Para kazanamadın diyor. Bu benim için para kazanma bir olayı değil ki. Bu benim için başarı bir şey. Ben bunu başarmışım, mutluyum yani.
Ama başarını niye devam ettirmedin? <clears throat> Yani çok farklı işler yapabilirdin Emre sen. Fotoğrafçılık alanında da tabii ya. Anam bunlar yatıyorlar.
Ama
Yattıkları yerden açıyorlar canlı yayını. Ya Nurgül için söylemiyorum onu. Emre için söylüyorum. Bunu.
kariyerimi bitirdi abla.
Aa!
Bitirdi abla. Kariyerimi bitirdi.
O niye bitirsin Emre?
Kariyer mi kaldı? Burada bana o kadar laf söyledi, bu kadar kendimize şey yaptırdık.
Sen mi bitirdin Emre'nin kariyerini?
Ya ne alakası var ya? Ne kadın vesikalık yapıyor. Tamam bir saniyede yapıyor. 10 saniyede yapması gereken şeyi. Yani
Ama kolay mı kız o?
ya kolay olmayabilir. Ama getirisi de çok yüksek değil yani Seda Hanım. Onunla villa sahibi olamazsın yani. Daha farklı işler yapması lazım.
Ama kariyerini bitirdiği için yapamıyorum diyor.
Kariyeri bitirmek de bir alak gitsin yapsın anca ekmek parasını getirir yani onunla. Gitsin yapsın.
Niye bitirsin şimdi onun kariyerini?
Efendim hayatım?
Kariyerini Nur niye bitirsin ki? İkisi beraber birleşti, bitirdi kendi kariyerini.
Evet.
Bitirdi anneciğim, bitirdi.
Bitirdiniz, ikiniz beraber oldunuz, bitirdiniz.
Bana söylediği kelimelerle bitirdi.
Hep Nur'a yüklenme.
İnsanlar bana saygısını azalttı.
Ay ay.
Ben çok insanlar girdiğinde bana evet çok saygı gösterirlerdi yaptığım işlerden dolayı.
Hep Nur'a yüklenme. Beraber yaptınız.
Şimdi saygımız azaldı. Neden biliyor musunuz? Evlendiğin kadın sana öyle kelimeler kullanıyor ki Emre.
Ya defol git.
Yani bugün ben ağzım açık izliyorum diyor. Nereye gidersem gideyim abla. Birçok ünlü ismin yanına da gittim. Böyle ağzım açık izliyorum diyor.
Bak kariyerini yukarı çıkartmak için ne yap biliyor musun? Ben sana söyleyeyim, tavsiyede bulunayım bak. Kimse de
Yok senin...
Ne yapmalı merak ediyorum.
tavsiyede bulunmaz. Ayrılsın o zaman. Gitsin. Bak nasıl o zaman yukarı çıkar? Hiçbir şey kalmaz.
Ama biz burada hepimiz bu evliliği nasıl kurtarırız düşüncesindeyken. Efendim Tülay.
Adamın öyle bir düşüncesi yoksa biz ne yapalım?
Şimdi Nurgül, Emre bir şey yapamamış ya şimdiye kadar. Hani bir birikimi yok. Senin şu an bir birikimin var. Bence onu değerlendirip ya küçük bir yazlık alıp mesela havuza hiç giremedim diyorsun ya. Emre ile birlikte oraya gidip de yerleşebilirsiniz yani.
Tülay Hanım, senin bu benim paramdan istediğin ne de durmadan benim paramı konuşuyorsun.
Ama
Tülay.
iyi de değerlendir işte paranı. Onun için bir büyük olarak sana
Ben ne yapacağımı bilirim. Tavsiye istemiyorum. İsteyecek olsam yani Yok gerek yok gerçekten.
Yok ama.
Hani sizden istemiyorum yani.
Hayır hayır.
Bu siz değilsiniz.
Değerlendiremiyorsun çünkü Emre'yi de yerin dibine sokuyorsun.
Canım ben değerlendirmek istesem hani sana sormam yani.
<laughs> Yok bak ben
Bak sana sormam, buna emin olabilirsin. Soracağım insanlar olur ama bu sen değilsin yani.
annen yaşındayım.
Benim paramı durmadan konuşmanızın bir anlamı da yok yani.
Yok yok işte tavsiye veriyoruz size. Yani
Gerek yok, ben biliyorum zaten. Bilinçsiz bir insan değilim ki. Alıp savuran bir insan da değilim ki ben paramı.
ama bilinçsiz.
Yatırmışım ben de, yatırım yapmışım
Ablacığım bir
Bak şimdi
zaten.
de
bilinçsiz değilim diyorsun ama Emre kariyerimi bitirdi diyorsun. Yarın öbür gün paranı da bitirecek o zaman.
Karşılıklı söylüyor. Benim paramı kimse bitiremez. Karşılıklı. Hani o bitirmiş, ben bitirmişim ya, o da benimkini bitirmiş dedim bak. Ben hiç şikayetçi miyim? Ben olduğum konumdan gayet memnunum bak. Yarın öbür gün ben ödül şeyinde sunuculuk yapacağım. Ben kariyerimden şu anda memnunum. Gayet de kariyer merdivenlerini çıkıyorum. Kariyer bitirdim derken beyaz yakayı bitirdim, başka bir yerden devam eder. Alırım yolumu giderim yani. Öyle değil mi Seda Hanım?
Geçen gün bir ödül daha aldın sen.
Ödül aldım. Şimdi ödül alacağım yerde de tekrardan sunuculuğunu teklif ettiler.
Gördüm.
Sunuculuğunu yapacağız Emre Bey'le.
Yaparsın.
Evet.
Yapsın zaten. Çok güzel kadın, genç kadın.
Yani ben kariyerimi kimse bitiremez yani. Bu seninle alakalı.
İşte suçlamayacaksın o zaman Emre'yi.
Yapsın, niye yapmasın?
Kariyerimi bitirdi diye suçlamayacaksın.
Hayır bak, sen de Emreci çıktın Tülay Hanım. İlk önce o söyledi, o demedi mi kariyerimi bitirdi?
ben şunu söyleyeyim. Ben şunu söyleyeyim. Abla şunu söyleyeyim. Nurgül bana bir fotoğraf makinesi aldı. 6 yıl konuştu söyledi. Ben onun 1 TL'sini istemiyorum. O bana asla, ki benim tavsiyem kadınlardan hiçbir şey almayın. Siz verin. Bak benim kendi düşüncem. Alırsanız yıllarca konuşurlar. Yıllarca başınıza vururlar. Ezmese de ezer yani.
Aa, Ayşe bunu kabul ettin mi sen?
Hayır, kabul etmedim. Emre Nurgül'ün aldığını söylediğini söylüyor ya. Sen daha 2 gün önce aldığın 20 bin liralık altını söyledin ya.
Dondurmayı söyledi ya.
Dondurmayı söyledin, daha ne?
Öpüp gönderirse beni otele söylerim abi, kusura bakma. Beni kullanırsa ben söylerim.
Emre sürekli sürekli mağdur oynuyorsun Emre.
Ne kullanmış?
Beni
Sen
aldı altını, hadi otele dedi. Bu ne oluyor?
Biz karı kocayız ya.
Karı kocayız böyle.
Biz karı kocayız.
Biz karı kocaysak, bir saniye abi.
Sen benim sevgilim değilsin ki bana almasına ben seni göndermiş.
Biz karı kocaysak o eski muhabbeti de söylemeyeceksin. Madem karı kocalık görevlerimizi yapacağız, eskiyi bir daha açmayacaksın. Burada da insanların önünde söz vereceksin.
Kim açtı şimdi?
Bak sana söz veriyorum.
Ay.
Şimdi kim açtı?
Bak yalvarıyorum, açma. Burada bana söz ver insanların gözü önünde. Ben de sana adam gibi tekrardan güzel bir düğün yapayım. Kınanı yapayım.
Aa.
Evimize çekilelim, oturalım.
Yapsın. Benim olmadı ki Seda Hanım.
Evet ya, burnundan geldi.
Olmadı.
Şu gösterelim onları. Efendim Şükran.
Yurdanur Hanım, bu devamlı Nurgül'ün konuştuğu 3 kilo dondurma, fıstık.
Buyur. Hı.
Sen ne diyorsun buna? Nasıl yorumluyorsun bunu?
Emre söylüyor dondurmaya mondurmaya. Ona niye sormuyorsun?
Hayır, Nurgül diyor 3 kilo, 3 kutu ben diyor dondurma yiyorum, fıstık yiyorum her gün.
Alıyor da yiyor, yiyor. Benim evimde de yiyordu.
İstiyor Nurgül.
Benim evimde de yiyordu. Ben hiç dile götürdüm mü? Emre götürdü.
Üç kutu dondurmayı dile götürdü. Ben hiç götürmedim.
İşte Nurgül istiyor ki Emre de alıyor.
Nur isteyecek tabii. Zamanında bunlar Emre hep biliyordu. Bile bile lades dedi, kızımı aldı. Şimdi niye konuşuyor?
Evde de yiyor muydu? 3 kilo dondurma fıstık.
Evet, evet.
Ablacığım.
Sevim, al mikrofonu Sevim. Ne oldu?
Emre'ye yükleniyoruz ama Nurgül de Emre'yi yerden yere hep vurdu şimdiye kadar.
Mikrofonu yakın.
Sürekli özür dileyen o, sürekli yalvaran o yine. Ay, hep arkasındayım, arkasındayım diyordun. Kariyerini bitirdim diyor, bitirdin.
Tamam Sevim Hanım.
Şimdi tamam.
Bak yaptığını sana şimdi gösteriyorum. Bak yaptığını herkes benim. Aşkım özür dilerim, seni çok seviyorum ya. Yaptım yaptım bak. Şu anda bir sürü şey yaptın değil mi? Bana sinir oldunuz. Bana bir sinir oldunuz artık, benim boğasınız var yani. Aşkım özür dilerim, seni çok seviyorum ya. Ne olursun lütfen. Bu anladınız mı? Anlatabiliyor muyum? Hani yapıp yapıp özür dilemenin bir anlamı yok.
Nurgül her zaman böyleydi. Böyle çocuk oldu, böyle büyüdü, böyle evlendi. Nur'da hiçbir değişiklik yok.
Demetciğim.
Maalesef Emre gerçekten, Nurgül sana katılıyorum. Emre çünkü senin karşına dik durmuyor yani. Bu şekilde biraz da kendi yumruğunu vursa da böyle, kendi şeylerini, kızdığı noktaları sen de bilsen ona göre hareket edersin aslında.
Ben biliyorum.
Söylüyoruz ya, kaç defa söyleyeceğiz ki?
Ama bir de şunu söylemek istiyorum. Sizin aranızda senin param, benim param olursa bir ailede asla
Olması lazım.
Kızdığım şeyde...
bereketi olmaz ve bu kavga bitmez. Bitmez yani.
Ablacığım.
Hayır ya, bence kadının parası olmalı. Erkeğin parasını kimde olduğunun bir önemi olmamalı ama kadının parası olmalı.
Olmalı tabii ki ama
Yarın öbür gün ne olacağımızın bir garantisi hiçbir şey yok.
Bence kadının parası olmamalı abi.
Ayrılmadın, öldü ya.
Olmamalı.
Öldü.
Parası olunca erkeği böyle ezer işte.
hayır.
Gördüğünüz gibi böyle yapar yani.